Davet ettiği için ve içimden de şunu demek.
Molto fiero di farne parte.
En son Türkiye'ye geldiğimde
Che Halil, che ha avuto il coraggio, come pochi, di fare delle scelte. Quindi le comunità avevano assicurato la loro sussistenza nel corso dei secoli.
Başımıza ne geldiyse son 50 senede geldi. Tohum ticarileşti, gıda ticarileşti, lezzetleri bize unutturdular. Maalesef yediğimiz ürünlerin sağlığımıza faydası olmadığı gibi tadını da artık bilmiyoruz. 30 yıl önceki lezzetiyle alakası olmadığının farkındayız. Dedim ya, başımıza ne geldiyse son 50 yılda geldi. Biz tesadüfen bir tarım yapabilecek bir ülke değiliz. Biz binlerce yıldır tarımı, tohumu, toprağı zihnimizde, beynimizde, gönlümüzde yoğuruşarak başka bir yere taşımış bir toplumuz. Biz Anadolu'yuz. Tatları unutturan şirketlerin elinde köle olan bir millet olmamak durumundayız. Tabii ki sanayileşme, tabii ki endüstriyelleşme, yazılım, kodlama, algoritma, bilgi çağı, çocuklarımızı en büyük, en iyi, en fenni mesleklerle donatmak, bilgilerle donatmak durumundayız. Ama en kadim bilgiyi unuttuk. Biz en iyi hayatı kurarken kendimize en sağlıksız yaşamı tercih ettik. Gastronomiyle tarımı birleştirmek. Yani tekrar enstitülerin eski Cumhuriyet yıllarında olduğu gibi tohum üreten enstitülerin tekrar hayata geçirilmesi, yerel tohumun geliştirilmesi, ilacın yasaklanması. İlaç dediğimiz şey zehir. Bakın, küresel iklim krizi var şu anda. Toprak artık verimsiz ve hasta. Ben yerel tohum istiyorum demek zorundasınız ki başka bir tarımı mümkün kılalım. Bizlerde yani güç. Biz değiştireceğiz bu sistemi.
10 bin yıldan beri tarım var tüm dünyada, ülkemizde. Son 50 yıl kimyasal ve sıkıntılı oldu. Bunu yani düzeltmemiz için hani bir adım atmış gibi oldum ben. Doğal yolunu kullanmamız lazım. Yani 3-5 çeşit doğal ilaçlar kendim ürettim. Şimdi yeni çalışmam var ilaç. Kimyasaldan uzaklaşalım. Doğal olarak çok eskiden beri atalarımız tüm dünya yaptığına dönmemiz gerekiyor yani.